Bu yazımızda yer alan konu başlıkları şu şekildedir. TMK 727. Madde başlık gerekçe TMK 727. Madde. Türk Medeni Kanunumuzun 727. maddesi şu şekildedir. Taşınmaz mülkiyetinin içeriği arazideki yapılar mecralar. Madde 727 Su, gaz, elektrik ve benzerlerinin mecraları, işletmenin bulunduğu taşınmazın dışında olsalar bile, aksine bir düzenleme olmadıkça o işletmenin eklentisi ve işletme malikinin malı sayılır. Komşuluk hukukunun gerektirdiği haller dışında bir taşınmazın böyle bir mecra ile aynı hak olarak yüklenmesi, ancak bir irtifak hakkı kurulması suretiyle olabilir. İrtifak hakkı, mecra dışarıdan görülmüyorsa tapu kütüğüne tesciliyle, dışarıdan görülüyorsa noterce düzenlenecek sözleşmeye dayanılarak mecranın yapılmasıyla doğar. Başlık. TMK 727. maddesinin ait olduğu bölüm başlık ismi şu şekildedir. 4. Kitap, Eşya Hukuku 1. Kısım, Mülkiyet 2. Bölüm, Taşınmaz Mülkiyeti 2. Ayırım, Taşınmaz Mülkiyetinin içeriği ve kısıtlamaları. Madde başlığı şu şekildedir. Taşınmaz mülkiyetinin içeriği arazideki yapılar mecralar. Gerekçe. Türk Medeni Kanunu 727. maddesinin gerekçesi ise şu şekildedir. Eski kanunun 653. maddesini karşılamaktadır. Madde İsviçre Medeni Kanunu'nun 676. maddesinde olduğu gibi 3 fıkra haline getirilmiş. Arılaştırılmak suretiyle yeniden kaleme alınmıştır. Birinci fıkrada, yürürlükteki maddede yer alan sınai teşebbüs ifadesi yerine işletme sözcüğü kullanılmış ve mecraların o işletmenin eklentisi ve işletme malikinin malı sayılması esası kabul edilmiştir. Maddenin ikinci fıkrası İsviçre Medeni Kanunu'nun 676. maddesinin ikinci fıkrası esas alınmak suretiyle kaleme alınmıştır. Bu hükme göre komşuluk hukukunun gerektirdiği haller dışında, bir taşınmazın böyle bir mecra ile aynı hak olarak yüklenmesi, ancak bir irtifak hakkı kurulması suretiyle olabilecektir. Maddenin 3. fıkrasında yapılan değişiklikle, mecranın dışarıdan görüldüğü hallerde, mecra irtifakının ancak noterce düzenlenecek bir sözleşme ile kurulabileceği esası getirilmiştir.
Maddede bu irtifakın, taraflar arasında noterce sözleşmenin düzenlenmesiyle değil, bu sözleşmeye dayanılarak mecranın yapılmasıyla kurulabileceği esası getirilmiştir. Bunun sonucu olarak taraflar arasında noterce sözleşmenin düzenlenmesine rağmen, mecra kurulmamışsa irtifak hakkı doğmayacaktır. Mecranın dışarıdan görülmediği hallerde ise, irtifak hakkının tapu kütüğüne tescil ile kurulabileceği esası yürürlükteki metinde olduğu gibi korunmuş ve tekrar edilmiştir. Son düzenleme tarihi 8 Nisan 2021 16:13. Kanalımıza sağ altta yer alan butondan ücretsiz şekilde abone olarak videoların devamı için destekte bulunabilirsiniz.